Firuze ve Selman kardeşimizin bu mutlu gününde Ödemiş ailelerinin kıymetli dostları, Terlemezli kardeşlerim, hepinizi saygıyla ve muhabbetle selamlıyorum. Rabbim yavrularımızı bir yastıkta ihtiyar, iki dünyada inşallah bahtiyar eylesin. Bu mutluluklarını ömür boyu daim eylesin. Birbirlerine olan sevgilerini, aşklarını kaim eylesin. Evlilik zor, meşakkatli, uzun ve ince bir yol. O hayat serüveni içerisinde mutluluklar olduğu gibi zaman zaman hüzünlerin, sıkıntıların olduğu hayatın imtihanının bir neticesidir. O yüzden inşallah yavrularımız bu uzun ince yolda sevgilerini, aşklarını ve bugünkü olan birlikteliklerini ila nihayet devam ettirirler. Zor zamanlarında sevgileriyle, aşklarıyla, birbirleriyle kucaklaşarak ve ailelerine o zor ve iyi günlerini yansıtmadan inşallah mutlu bir hayat sürerler. Her insanın eksiği vardır. Her insanın noksanı vardır. Hiçbirimiz dört dörtlük değiliz. O yüzden Mevlana der ki, aşk eksikliklere rağmen sevebilmektir. O yüzden birbirimizin eksikliğini hoş görerek, eksikliklerini bir ayrılış neticesi olarak değil, birleşme ve kucaklaşma vesilesi olarak görüp inşallah mutlu bir hayat sürerler. Tabii ki anne ve babalarını da torun sevgisinden ve torun kokusundan inşallah mahrum bırakmazlar. Tekrar kardeşlerimize bir ömür boyu mutluluk diliyorum. Azerbaycan'dan gelen kimsemiz var mı kız tarafından? Ha? Kim var? Yukarıda mı? Peki, onlara da hoş geldiniz diyoruz. Terlemez çok özel bir yer, Nevşehir daha da özel bir yer. Ama ben son birkaç ziyaretimden sonra nüfusu Terlemez'e aldırmaya karar verdim. Çünkü civar köylerin içerisinde gerçekten benim köyüm de İnallı buraya yakındır. Bir 20-22 kilometre. Ama en keyifli yer Terlemez. Onu da söylemeden geçmek istemiyorum. Tekrar yavrularımıza bir ömür boyu mutluluk dilerken küçüklerin gözlerinden öpüyorum. Yaşıtlarımı muhabbetle kucaklıyorum. Büyüklerin ellerinden öpüyorum. Gurbette yaşayan Avrupalı Türk kardeşlerimize hoş geldiniz diyorum. Dönüşlerini gerçekleştirecekler, yakında zamanları geliyor. İnşallah bir an evvel yeniden vatanlarında ve güzel günlerinde buluşmak ümidiyle hepinize saygılar sunuyorum.